Hazır ol. Sağa bak. Dikkat. Devam Bankası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim. Sağ ol.
Merhaba polis. Nasılsınız?
Dün bildiğiniz gibi Abdülhamid Han gemisinin seyre çıkmasıyla belki Doğu Akdeniz'deki bu zenginliklerin keşfedilmesinde bir adım daha atılmış oluyor. Bütün bu münasebetlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de rolü ve önemi vardır. Çünkü netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'deki bir Türk devletidir. Akşam görüştüğüm Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev de dahil diğer devlet başkanlarının çoğuna dedim ki Doğu Akdeniz'deki bu Türk devleti evet İslam aleminin de bir parçasıdır ama nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti ile en iyi ilişkileri sürdürmek suretiyle Doğu Akdeniz'deki hak ve çıkarlarımızın korunmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünün de zaman içerisinde daha da yükseldiğini görüyoruz. Bütün bu gelişmeler, gelişmeler bize güç vermektedir. Rum Yunan ikilisinin Kıbrıs Türk halkına yaptıkları, maruz kaldığımız bir takım haksızlıklar. Hala daha bu haksızlıklar ambargo anlamında devam etmektedir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle hamdolsun aşama aşama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de geliştirmekteyiz. Dolayısıyla dünyaya verdiğimiz her platformda mesaj, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haklı davasına sahip çıkmıştır, çıkacaktır. Türkiye Cumhuriyeti her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanındadır. Doğu Akdeniz'de yükselen statüsüyle ve değeriyle ekonomik anlamda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirmek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının dünyanın çeşitli farklı bölgelerinde farklı ilişkilerle gerek turizmde, gerek öğrenci akışında, gerek ticarette her türlüsüyle tanınmamışlığın olumsuzluklarına rağmen başarıyla bu ilişkilerini sürdürmekte olduğunu görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gençliği bu oyunlara katılamamıştır. Çünkü biz e, siyasi nedenlerden dolayı İslam İşbirliği Teşkilatı'na bir gözlemci üye olarak e, bulunmaktayız. Tam üye değil, gözlemci. Gözlemci üye olduğumuz için e, bu oyunlara katılamadık. Bizim gençlerimiz tabii bunun üzüntüsü içerisindedirler. Ben de dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da desteğiyle çeşitli farklı sorunlarla orada münasebetlerde ve temaslarda bulundum.
Bu sıkıntıyı aktardım. Netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk halkının kendi gençliği de her platformlarda böyle müsabakalara katılmak ister. En doğal hakkıdır diye düşünmek istiyorum. Zaten spor denildiğinde kardeşliktir, dayanışmadır, e, güzelliklerdir, barıştır, huzurdur. Akşam bütün konuşmalarda bunlar ifade edilmiştir. Dolayısıyla inşallah gelecek defa böyle bir ki dört senede bir yapılmaktadır. İnşallah iki bin yirmi beş diye düşünüyorum. Çünkü akşam farkındaysanız e, oyunlar iki bin yirmi bir olarak alınmıştır. Çünkü pandemiden dolayı ertelendiği için iki bin yirmi bir oyunları olarak almışlardır. Ama akşam hep birlikte gurur duyduk. O muhteşem açılış töreninde Türkiye Cumhuriyeti'nin Konya Kadim şehrinde hem Büyükşehir Belediye'mizin hem Valiliğimizin hem Spor Bakanlığımızın büyük katkılarıyla bu şekilde büyük bir e, oyunların oynanacağı o sahada o görkem ve organizasyon, bütün bunlar elbette e, Türkiye'nin büyüklüğüdür, Türkiye'nin gücüdür. Dolayısıyla bir kez daha Karaman'dan bu sabah akşamki oyunlarda o güzellikleri sergileyebilen, düzenleyebilen Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kurum ve kuruluşlarını selamlıyorum. Kendilerini tebrik etmek istiyorum.